Çocuklar, orantı ile ilgili sorularımıza devam edelim. İlk örneğimiz A bölü üç eşit B bölü dört eşit C bölü beş. A eksi iki B artı üç C eşit seksen olduğuna göre B <clears throat> kaçtır diyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım öncelikli olarak. Şimdi A bölü üç, B bölü dört, C bölü beş bunlar birbirine eşitse aynı zamanda K gibi bir orantı sabitine eşit olacaklardır. O zaman her bir oranı K'ya eşitleyerek A'nın alacağı K cinsinden değerleri yazabilirim. A'yı üç K, B'yi dört K, C'yi beş K diyebiliriz. Dolayısıyla A, B, C bir değişken cinsinden yazılmış oldu ve bunların toplamı da seksene eşitti. O zaman ifademiz A yerine üç K eksi iki çarpı B yerine dört K artı üç çarpı C yerine beş K yazdık. Topladığımızda üç K, sekiz K, on beş K eşittir seksen. O zaman üç, on beş ile topladım on sekiz, sekiz çıkarttım on, on K eşittir seksen. Buradan K eşittir seksen bölü ondan sekiz. Peki benden istenen B. B dediğimizde dört K idi. O zaman K yerine sekiz yazacak olursak dört ile sekizin çarpımı B eşittir otuz iki olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Gelelim ikinci örneğe. A artı bir bölü iki eşit B eksi bir bölü üç. O da eşit C artı iki bölü dört. Ve iki A eksi B artı C eşit on olduğuna göre bizden A'yı bulmamız isteniyor. Yine bu sorunun da ekran görüntüsünü alalım. İfademizde A artı bir bölü iki, B eksi bir bölü üç, C artı iki bölü dört hepsi birbirine eşit ve aynı zamanda K gibi bir orantı sabitine eşit olsunlar. O zaman A artı bir bölü iki K'ya eşit. Yani A iki K eksi bire eşittir. B eksi bir bölü üç K'ya eşit. B üç K artı bire eşittir. C artı iki bölü dört eşittir K. Buradan da C eşittir dört K eksi ikiye eşit olacaktır. A, B, C değerlerinin yerine K'lı değerlerini yazalım. Bir sonraki ikinci ifademizde, yani şurada, şurada her birine K'lı değerlerini yazalım. O zaman bu ifadenin içi beş K eksi beş eşittir on olacaktır ki buradan beş K on beş, K da üç bulunacaktır. Benden istenen A değeriydi. A değeri iki K eksi bir'di. iki çarpı üç eksi bir, o da beş olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz.
İlk sorumuz A bölü iki eşit B bölü üç eşit C bölü dört. Ve A, B, C'nin toplamı seksen bir olduğuna göre bizden C'yi bulmamız isteniyor. Öncelikli olarak ilk e, orantımızı yazıyorum. Bu orantı K'ya eşit olsun. O zaman ben buradan A bölü iki eşittir K, A eşittir iki K. B bölü üç eşittir K, B eşittir üç K, C bölü dört eşittir K, C eşittir dört K bulurum. A, B, C'nin toplamı seksen bir'de. O zaman A artı B artı C eşittir seksen bir ifadesinde A yerine iki K, B yerine üç K, C yerine dört K değerini yazarsam bu seksen bire eşittir. Toplam dokuz K eşittir seksen bir. Buradan K eşittir dokuz bulunacaktır. Benden C isteniyordu. C değeri dört K idi. O zaman dört çarpı dokuz, o da otuz altı olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. İkinci sorumuzda A bölü B bölü C eşit dört bölü üç bölü iki ve A artı B artı C altmış üç olduğuna göre A kaçtır diyor. Burada A bölü B, C bölü D, E bölü F birbirine eşit ve K gibi bir orantı sabitine eşitse o zaman ben bunu A bölü C bölü E, bakın paylar ve paydalar sırasıyla bölülü olarak yazılabilir. Payları ve paydaları bölülü biçimde ifade edebiliyorum. Yani bu ifade şuna eşit. E, o zaman bu A bölü dört eşittir B bölü üç eşittir C bölü iki. O da K gibi bir orantı sabitine eşit olacaktır. A bölü dört eşittir K. Buradan A eşittir dört K. B bölü üç eşittir K. Buradan B eşittir üç K. Ve C bölü iki eşittir K. Buradan da C eşittir iki K bulunur. Soruda A, B, C toplamı altmış üç olarak verilmişti. A, B, C'yi K cinsinden yazabilirim. dört K, üç K ve iki K. Toplam altmış üç. Toplam dokuz K eşittir altmış üç. O zaman K eşittir altmış üç bölü dokuz. O da yedi olarak bulunacak. Benden istenen A değeri. Peki A neydi? dört K'ydı. dört çarpı K'mız yedi. O da eşittir yirmi sekiz olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
Üçüncü sorumuzda altı x eşit beş y eşit z ve x artı y artı z eşittir kırk bir olduğuna göre z eksi iki y ifadesinin değeri bizden isteniyor. Evet. altı x beş y'ye eşit ve z'ye eşit. O zaman her birine altı x beş y eşittir z, o da eşittir k diyecek olursak. Buradan sırasıyla altı x eşittir k, x eşittir altı bölü k, beş y eşittir k, buradan y eşittir k bölü beş ve zaten z eşittir k. Bunları söyleyebiliriz. Ve x, y, z toplamı kırk bire eşitti. Ben x, y ve z'yi k cinsinden yazmıştım zaten. altı bölü k artı, e, ha çocuklar şurada bir hata yaptık. Onu bir düzeltelim. K bölü altı olacak bu. K bölü altı. O zaman şu da yanlış oldu. Evet. K bölü altı artı K bölü beş artı K eşittir kırk bir. Bunun paydasını bir gibi düşünelim. Bunu beş ile, bunu altı ile, bunu da otuz ile genişletelim. O zaman bakın ne olacak şimdi? beş K artı altı K artı otuz K bölü otuz eşittir kırk bir olacak. beş, altı, on bir, otuz da kırk bir. kırk bir K eşittir. otuzu öbür tarafa çarpı olarak atarsak otuz çarpı kırk bir. otuzda kırk biri çarpmayalım. Her tarafı kırk bire bölelim. Maksat K'yı yalnız bırakmak. kırk birler sadeleşecek. Buradaki kırk birler de sadeleşecek. O zaman K'yı otuz bulacağız. Şimdi benden istenen Z eksi iki Y ifadesi. Şimdi Z'miz neydi? Z ifadesi K'ya eşit. Peki K yerine otuz eksi iki çarpı Y'miz neye eşitti? K bölü beş. O da otuz bölü beş. Peki burası otuz eksi otuzda da beşi sadeleştirdim. altı kere var. iki kere altı on iki. O zaman otuz eksi on iki de on sekiz olarak bulunacaktır. Benden istenen e, Z eksi iki Y ifadesinin değeri on sekize eşitmiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim dördüncü sorumuza. A eksi bir bölü iki eşit B artı bir bölü üç. O da eşit C eksi iki bölü dört. Ve A artı B eksi C eşit on iki olduğuna göre bizden A'yı bulmamız isteniyor. Yine bu ifadeyi K gibi bir orantı sabitine eşitleyelim. Teker teker A eksi bir bölü iki eşittir K ise buradan A eksi bir eşittir iki K, A eşittir iki K artı bir bulunacaktır. B artı bir bölü üç eşittir K. Buradan B artı bir eşittir üç K. B eşittir üç K eksi bir çıkacaktır. C eksi iki bölü dört eşittir K. Buradan C eksi iki eşittir dört K. Ve C eşittir dört K artı iki çıkacaktır. A, B ve C ile ilgili bir denklem verilmiş. A artı B eksi C eşittir on ikiymiş. O zaman ben A, B ve C değerlerini K cinsinden yazmıştım. A yerine iki K artı bir, B yerine üç K eksi bir, eksi C yerine de dört K artı iki yazacak olursam bunlar on ikiye eşit olacakmış. iki K ile üç K'yı topladım beş K, bir ile bir, e, birden bir çıktı, o sıfır kaldı. Şu eksiği açıyorum. Eksi dört K eksi iki eşittir on iki. beş K'dan dört K çıktı, K kaldı. Eksi iki öbür tarafa artı olarak gitti. K eşittir on dört bulundu. Peki A değeri neydi? A'mız iki K artı bir'di. Benden A'yı soruyor. O zaman K gördüğüm yere on dört yazacağım. iki çarpı on dört artı bir. O zaman A değerimiz iki ile on dörtü çarptım. yirmi sekiz, bir ekledim. yirmi dokuz olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz yine bunun da. Evet, orantımızla ilgili başka bir örnek. A bölü B eşit C bölü D, o da eşit iki bölü beş olduğuna göre iki A artı B bölü B çarpı C eksi D bölü C ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor bize. Evet, çözümlü bir örnek. Önce ekran görüntümüzü alalım. Şimdi çözüme bir inceleyecek olursak. iki A artı B bölü B çarpı C eksi D bölü C. Ben iki A bölü B artı B bölü B biçiminde, bunu da C bölü C eksi D bölü C biçiminde yazabilirim. B'ler ve C'ler sadeleşti. Bunlar bir oldu. ikiyi başa aldım. iki çarpı A bölü B artı bir. Bu da bir eksi D bölü C şeklinde düzenledim.
Peki soruda neler verilmişti? A'nın B'ye oranı ve C'nin D'ye oranı ikisi de birbirine eşit ve bunlar da iki bölü beşe eşitti. O zaman A bölü B yerine iki bölü beş, D bölü C yerine de tam bunun tersi olan beş bölü iki yazarım. C bölü D iki bölü beş ise D bölü C de beş bölü iki olacaktır. O zaman bunun yerine de beş bölü iki yazıyorum. iki kere iki dört, dört bölü beş artı bir. Burası dokuz bölü beş olur. birden de beş bölü iki çıkarsa iki bölü iki eksi beş bölü ikiden de eksi üç bölü iki de bu çıkar. O zaman dokuz ile eksi üçün çarpımı eksi yirmi yedi bölü beş ile ikinin çarpımı on. O zaman cevabım eksi yirmi yedi bölü on bulunur. Evet, ekran görüntümüzü alalım. İkinci örneğimizde A, B, C maddelerinden oluşan yüz seksen sekiz gramlık bir karışımda A'nın B'ye oranı üç bölü beş, C'nin B'ye oranı üç bölü dört. Bu oranları olduğuna göre bu karışımda B maddesinden kaç gram vardır diye soruyor. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Şimdi soruda A bölü B üç bölü beşe, C bölü B de üç bölü dörde eşit. Paydalarımız, bakın dikkat ederseniz burada da paydada B var, burada da B var. Ama buradaki B'nin karşılığında beş, buradaki B'nin karşılığında dört var. O zaman ben üç bölü beş ve üç bölü dördün paydalarını ortak yapıp A'ları, B'leri, C'leri aynı cinsten yazabileceğim. Bunu dört ile bunu beş ile genişletirsem bu on iki bölü yirmi, C bölü B de on beş bölü yirmiye eşit oldu. Buradan sakın ola A on iki, B yirmidir demeyin. A on iki K'ya, B yirmi K'ya eşittir. Buradan da C on beş K olacaktır. Bakın yine B yirmi K olacaktır. Çünkü on ikinin, yirminin ve on beşin katları cinsinden. Ve bize aynı, e, ayrıca da e, A B C maddelerinden oluşan yüz seksen sekiz gramlık bir karışım diyor. Yani A B C'nin toplamını da yüz seksen sekiz olarak zaten soruda vermiş. A'yı, B'yi, C'yi K cinsinden topladığım zaman kırk yedi K eşittir yüz seksen sekiz, K eşittir yüz seksen sekiz bölü kırk yediden de K'yı dört buluyorum. Peki K dört olduğuna göre benden istenen B değeriydi. Yani B maddesiydi. O zaman B maddesi de yirmi K'ya eşitti. yirmi çarpı dört o da eşittir seksen gram olarak bulunacaktır. Evet, bunun da bir ekran görüntüsünü alalım. Gelelim birinci sorumuza. A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir iki bölü üç olduğuna göre A artı B bölü B çarpı C eksi D bölü D ifadesi neye eşittir diye soruyor. Hemen hızlı bir şekilde ben bunu A bölü B artı B bölü B çarpı C bölü D eksi D bölü D şeklinde yazabilirim. B bölü B ve D bölü D'ler bire eşittir. A bölü B artı bir, C bölü D eksi bir. Bunları yazabiliyorum. Şimdi çocuklar A bölü B'yi soruda vermiş. iki bölü üç. Onu yazalım. iki bölü üç artı bir. C bölü D'yi de vermiş soruda. O da iki bölü üç. Tamam, onu da yazalım. Bu arada iki bölü üçe bir ekleyeceğim. üç kere bir üç, iki daha beş. Burası beş bölü üç. iki bölü üçten de bir çıkaracağım. Yani iki bölü üçten eksi üç bölü üç e, çıktığı zaman, yani üç bölü üç çıktığı zaman eksi bir bölü üç de buradan gelecek. O zaman bu işlemin sonucu beş ile eksi birin çarpımı eksi beş bölü üç ile üçün çarpımı da dokuz olacak. Yani cevabım eksi beş bölü dokuz olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda x bölü y eşit a bölü b, o da eşit bir bölü iki olduğuna göre üç x artı y bölü y çarpı a eksi iki b bölü a ifadesinin değeri bizden isteniyor. Yine burada bir düzenleme yapacağım. üç çarpı x bölü y artı y bölü y çarpı burası da a bölü a eksi iki b bölü a şeklinde yazabilirim. Şimdi bakın x bölü y bir bölü iki eşit. O zaman bu üç çarpı bir bölü iki artı y bölü y bire eşit zaten. A bölü a da bire eşit. Eksi iki çarpı b bölü a. A bölü b bir bölü iki ise b bölü a da iki bölü birdir. Yani ikiye eşittir. O zaman bunun yerine de iki yazabilirim. üç çarpı bir bölü iki üç bölü ikidir. üç bölü iki artı bir çarpı bir eksi dörttür burası. üç bölü iki ile biri toplarsam bir kere iki, iki, üç daha beş. beş bölü ikidir bura. birden de dört çıkarsa eksi üç kalır. O halde cevabım eksi on beş bölü iki olarak bulunur. Evet. Bu sorumuzun da yine ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Üçüncü sorumuzda x bölü y eşittir iki bölü üç ve y bölü z eşittir dört bölü beş olduğuna göre z eksi x bölü z artı x ifadesinin değerini bulmamız isteniyor. Şimdi x bölü y, buradaki ifadeyi de z bölü y biçimde yazsam. Bakın bu x bölü y eşittir iki bölü üç. Buradaki ifadede z bölü y eşittir beş bölü dört. Şöyle düzenlesem. Y'leri aynı yapacak şekilde bunu dört ile bunu da üç ile bir genişletsem. Bakın bu ne olacak şimdi? X bölü y eşittir sekiz bölü on iki. Buradan da z bölü y eşittir on beş bölü on iki olacaktır. Ki artık şunu söyleyebilirim. X eşittir sekiz k, y eşittir on iki k, Z eşittir on beş K. Buradan da zaten Y eşittir on iki K çıkıyor. O halde sorumuzu X, Y ve Z'yi K cinsinden yazacağım. Z yerine on beş K yazıyorum. Eksi X yerine sekiz K bölü Z yerine on beş K artı X yerine yine sekiz K yazıyorum. Y'ye gerek kalmadı burada. on beş K'dan sekiz K çıkarsa yedi K kalacak. on beş K'ya sekiz K eklersek de yirmi üç K olacak. O zaman K'lar sadeleşince cevabım yedi bölü yirmi üç olarak çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi dersimizin son sorusuna geleceğiz. Dördüncü sorumuz A, B, C maddelerinden oluşan dört yüz otuz gramlık bir karışımda. Yani şimdi ben hemen A, B, C'nin toplamına dört yüz otuz diyeyim burada. Soruda verilen o. Şuradaki cümlenin karşılığı bu çocuklar. Onu yazdım. Karışımda A bölü B eşit dört bölü üç, C bölü B eşittir beş bölü dört oranları olduğuna göre karışımda B maddesinden kaç gram vardır diye soruyor. Bakın şimdi A bölü B eşittir dört bölü üç, C bölü B eşittir beş bölü dört. B'leri aynı yapmak için bunu dört ile bunu üç ile bir genişletelim. Bakın ne olacak şimdi. A bölü B eşittir on altı bölü on iki, C bölü B eşittir on beş bölü on iki olacak. E peki buradan artık ben A eşittir on altı K, B eşittir on iki K ve C eşittir on beş K diyebilirim. Ayrıca soruda A B C'nin toplamını dört yüz otuz olarak vermişti. A yerine on altı K, B yerine on iki K, C yerine de on beş K yazacak olursam eşittir dört yüz otuz. Peki toplayalım bunları. on altı, on iki, burası ne oldu? yirmi sekiz, on beş ekledim. Ee, kırk üç oldu değil mi? Evet. kırk üç K eşittir dört yüz otuz. Peki her tarafı kırk üçe böldük. dört yüz otuz bölü kırk üç. Buradan da K eşittir on bulunacaktır. Benden istenen B maddesi. Peki B maddesi on iki K'ya eşit. K'mız da ondu. O zaman on iki çarpı on. Yani cevabım yüz yirmi gram olarak bulunacaktır. Evet çocuklar, ekran görüntüsünü alalım. Evet, orantımızla ilgili e, bugünlük sorularımız bu kadar. Yine bir sonraki dersimizde orantıyla ilgili alıştırmalara devam edeceğiz.